Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilekli, çok lezzetli ve yapımı çok kolay bir pasta tarifim var. Alt kısmı için kedi dili bisküvi kullanacağım. 2 poşet kedi dili yeterli oluyor. Kedi dillerini sütle ıslatıp tepsiye diziyorum. Kreması için bir tencereye 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta ve 1 litre sütü de ekleyip karıştırıyorum. Ocağa koyup koyu kıvam alana kadar pişiriyorum. Pişerken mutlaka devamlı karıştırın. Piştikten sonra 1 yemek kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilyayı da ekleyip tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Kremayı hemen kedi dillerinin üzerine döküyorum. Kremayı döktükten sonra bir yarım saat pastamın soğuması için bekleyeceğim. Yarım saat soğuduktan sonra üzerine ince dilimlenmiş çilekler yerleştiriyorum. Mutlaka çilekleri ince dilimleyin. Çilekleri dizdikten sonra hazır bitkisel çilekli jeli üzerinde yazan tarifiyle, yani 2,5 su bardağı sıcak suyla karıştırıyorum. İyice karışınca hemen çileklerin üzerine döküyorum. Jeli hazırladıktan sonra hemen bekletmeden dökün. Pastamı 5-6 saat buzdolabında dinlenmesi için kaldırıyorum. Buzdolabından aldıktan sonra dilimleyip servis ediyorum. Daha önce bu tarifin kivilisini yapmıştım. Kanalımda videosu var. Çok beğenilmişti. Bu sefer çileklisini yaptım. Mutlaka sizler de deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Kanalıma hala abone değilseniz sağ alttaki butona basıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.